Herkese merhaba, Koleksiyonelektronik kanalına hoş geldiniz. İnsanlık olarak hepimiz yıldızlara bakıp yeni dünyalar keşfetmeyi hayal ediyoruz, değil mi? Uzay yolculuğu kesinlikle en büyük maceramız. Peki ya bu macera farkında olmadan kendi sonumuzu hazırlıyorsa? Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu söz, o büyük bilinmeyene duyduğumuz o inanılmaz merakı ve cesareti ne kadar da güzel özetliyor. Ama gelin görün ki bu maceranın bir de karanlık yüzü var. İşte bu, bugünkü analizimizin merkezindeki o rahatsız edici soru. Acaba her fırlatmayla kendimizi gezegenimize hapsedecek demir bir kafes mi örüyoruz? Hadi gelin bu konuya derinlemesine bir dalalım. İlk olarak sorunun tam kalbine inelim. Alçak dünya yörüngesi. Burası hem en büyük başarılarımıza sahne olan yer hem de en büyük tehlikemizin kaynağı. Alçak dünya yörüngesi yani A D Y, gezegenimizin hemen üstü, sadece birkaç yüz kilometre yukarısı. Orada atmosfer o kadar ince ki sürtünme neredeyse yok. Bu da oraya gönderdiğiniz bir uydunun yüzyıllarca yörüngede kalabilmesi demek. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama işte sorun da tam olarak bu. Çünkü oraya gönderdiğimiz her şey orada kalıyor. Düşünün, on yıllardır uzaya roketler, uydular gönderiyoruz. Peki ya o görevini tamamlamış roket parçaları, o ölü uydular ya da patlamalardan saçılan milyonlarca minicik şarapnel parçası? İşte hepsi şu an başımızın üzerinde sessiz ve ölümcül bir hızla dönüp duruyor. Şimdi bu sorunun boyutlarının ne kadar akıl almaz olduğuna bir bakalım. Çünkü bu sadece birkaç parça metalden ibaret bir mesele değil. Hayır, bu kontrolden çıkmak üzere olan gerçek bir enkaz fırtınası. Sadece büyük, artık çalışmayan yani çöp haline gelmiş uyduların sayısı bile iki bin altı yüzü geçmiş durumda. Her biri saatte on binlerce kilometre hızla giden kontrolsüz birer mermi gibi düşünün. Ama durun, durum daha da kötüleşiyor. Bunlar sadece büyük olanlar. Bir de radarlarla takip edebildiğimiz yaklaşık bilye büyüklüğünde tam yarım milyon parça enkaz var. Sakın boyutları sizi aldatmasın. Yörünge hızında bu küçük parçacıklar ölümcül birer silaha dönüşüyor. Ve işte en korkutucu olanı da bu. Takip bile edemeyeceğimiz kadar küçük, yüz milyondan fazla parçacık olduğu tahmin ediliyor. Yörünge kelimenin tam anlamıyla bir mayın tarlasına dönmüş durumda. Bu benzetme durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Yörüngedeki hız o kadar ama o kadar yüksek ki en ufak bir parçacık bile katı metali delebilecek, hatta buharlaştırabilecek inanılmaz bir enerji taşıyor. Bu basit bir çarpışma değil, resmen bir patlama etkisi yaratıyor. Peki tüm bu uzay çöpünden bana ne diyebilirsiniz ama işin aslı öyle değil. Çünkü o enkaz fırtınasının tam ortasında modern hayatımızı ayakta tutan trilyonlarca dolarlık bir altyapı var. Kullandığımız G P S'ten hava durumu tahminlerine, internetten küresel iletişime kadar her şeyimiz o savunmasız uydulara bağlı. Şimdi en korkutucu senaryoya, filmin koptuğu yere geliyoruz, Kessler sendromu.
Bu, uzay enkazı sorununun geri dönülemez noktası demek. Daha basit anlatmak gerekirse bu bir tür uzay domino etkisi. Yörüngedeki çöp miktarı öyle kritik bir seviyeye ulaşıyor ki bir çarpışma kaçınılmaz olarak diğerini tetikliyor. Ve bir kere başladı mı bu reaksiyon kendi kendini besleyerek durdurulamaz hale geliyor. Süreç işte bu kadar basit ve bir o kadar da ürkütücü. İki uydu çarpışıyor. Bam! Bir anda binlerce yeni mermi oluşuyor. Bu yeni mermiler de gidip başka uydulara çarpıyor. Bu da çok daha fazla yeni mermi demek. Böylece yıkım katlanarak büyüyen bir döngüye giriyor. Bu alıntı, senaryonun ciddiyetini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Yörünge artık insanlığın keşif alanı olmaktan çıkıp içine giren her şeyi paramparça eden devasa bir makine haline geliyor. Peki sonuç ne mi olur? Uzaya çıkış kapımız yüzlerce yıl boyunca kapanır, Ay'a ya da Mars'a gitme hayalleri biter. Daha da kötüsü, iletişim, navigasyon, bilim, tüm bu altyapımızı kaybederek teknolojik olarak onlarca geriye gideriz. Kendi yarattığımız enkazın esiri oluruz. Kendi gezegenimizde hapsoluruz. Tamam, bu karamsar tablodan sonra şimdi biraz da umuda yönelelim çünkü bu sorunu çözmek için çalışan harika beyinler ve geliştirilen inanılmaz teknolojiler var. Temel olarak iki ana yaklaşım var. Birincisi temaslı yöntemler. Yani enkazı gidip bir ağla ya da zıpkınla yakalamak gibi. Etkili olabilir ama riskli. Çünkü operasyon başarısız olursa daha da fazla çöp yaratabilirsiniz. Diğeri ise temassız yöntemler. Yani enkazı lazerle ya da manyetik alanla uzaktan itmek. Bu çok daha güvenli bir alternatif. Çözümler de adeta bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Enkazı yakalamak için devasa ağlar, ölü uyduları mızraklamak için zıpkınlar, metalik çöpleri yörüngeden aşağı itmek için güçlü elektromıknatıslar ve hatta küçük parçaları anında buharlaştırmak için yeryüzünden ateşlenen lazerler. Tüm bu inanılmaz teknolojiler şu anda geliştiriliyor ve test ediliyor.
İşte en kritik soru bu. Teknoloji var, farkındalık artıyor. Ama bu küresel sorunu çözmek için gereken o uluslararası iradeyi ve aciliyeti gösterebilecek miyiz? Yoksa çok mu geç kalacağız?
Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Eğer yeterince hızlı olmazsak insanlığın bu en büyük macerası daha tam anlamıyla başlamadan sona erebilir. Yıldızlara giden yol anlaşılan o ki önce kendi evimizin önünü temizlemekten geçiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.